Düşünsenize, sabah içtiğiniz kahveyi ısıtan enerjiyle gökyüzündeki bir yıldızı parlatan güç, aslında ikisinin de arkasında aynı temel kurallar var. İşte bu kuralların bilimi olan termodinamiğin sırlarını gelin şimdi birlikte çözelim. Hiç merak ettiniz mi, küçücük bir motor nasıl oluyor da tonlarca ağırlıktaki bir arabayı hareket ettirebiliyor? Ya da bizden milyonlarca kilometre uzaktaki o yıldızlar nasıl oluyor da parlamaya devam ediyor? İşte bu soruların cevabı adeta evrenin enerji kullanım kılavuzunda saklı. Ve işte bu kılavuzun adı da termodinamik, yani enerjinin evrensel yasaları. Şimdi en basit haliyle termodinamik ne yapıyor biliyor musunuz? Enerjinin bir formdan başka bir forma nasıl geçtiğini inceliyor. Özellikle de mesela ısıyı nasıl alıp bunu faydalı bir işe çevirebileceğimize bakıyor. Gelin bu dönüşümü anlamak için önce onun temel dilini, alfabesini öğrenerek işe başlayalım. Biliyorsunuz her bilimin kendine has bir dili var. Termodinamiğin dili de işe, evreni şaşırtıcı derecede basit bir yöntemle ikiye bölerek başlıyor. Şimdi bu gördüğünüz diyagram ilk bakışta karmaşık görünebilir ama aslında söylediği şey çok basit. Diyor ki, incelemek istediğimiz şeye odaklanalım ve ona sistem diyelim. Bu sistem bir motor olabilir, bir bardak su olabilir, hatta tek bir hıcır bile olabilir. Onun dışında kalan her şeye de çevre diyoruz. İşte bu kadar. Bu basit ayrım enerjiyi anlamanın ilk ve en önemli adımı. Tamam, sistemimizi belirledik. Peki bu sistemin o anki durumu ne? Nasıl anlarız bunu? Tıpkı bir doktorun hastanın durumunu anlamak için ateşini, tansiyonunu ölçmesi gibi biz de sistemin hayati belirtilerine, yani ölçebildiğimiz özelliklerine bakarız. Ve işte karşınızda termodinamiğin üç büyükleri. Basınç, yani parçacıkların etraflarına ne kadar sert çarptığı. Sıcaklık, yani o parçacıkların ne kadar enerjik, ne kadar hareketli olduğu. Ve tabii ki hacim, yani kapladıkları yer. İşte bu üç değer var ya, sistemin o anki adeta kimlik kartı gibidir. Bu bahsettiğimiz özellikler öyle soyut kavramlar değil, gayet de somut, ölçülebilir şeyler. Mesela bakın, bu şemadaki manometre dediğimiz alet tam olarak bir kaptaki gazın basıncını ölçmeye yarıyor. Bilim dediğimiz şey işte bu tür basit ve net ölçümlerin üzerine inşa ediliyor. Şimdi kabul edelim, gerçek dünya oldukça karmaşık. Bilim insanları da bu karmaşıklığı anlamak için bazen zekice bir hileye başvurur. Ne yaparlar? Önce her şeyin mükemmel olduğu, basitleştirilmiş bir model yaratırlar. İşte termodinamiğin bu mükemmel hayali modeli de ideal gaz. İdeal gazın kuralları gerçekten de adeta bir hayal dünyasından fırlamış gibi. Düşünün, parçacıkların hiç hacmi yok, yer kaplamıyorlar, birbirlerinin yanından geçerken birbirlerine hiç kuvvet uygulamıyorlar, yani tamamen görmezden geliyorlar ve en güzeli çarpıştıklarında asla enerji kaybetmiyorlar. Tıpkı sürtünmesiz bir bilardo masasında sonsuza kadar seken toplar gibi. Mükemmel değil mi?
İşte bu kadar basit, bu kadar mükemmel kurallar fiziğin belki de en zarif ve güçlü denklemlerinden birini ortaya çıkarıyor. İdeal gaz yasası. Hani şu meşhur PV eşittir nRT formülü. Bu denklem bir gazın basıncı, hacmi ve sıcaklığı arasında adeta sihirli bir köprü kuruyor. Ve bu yasanın en sarsıcı öngörülerinden biri işte tam da bu grafikte saklı. Bakın, bir gazı soğuttukça hacmi küçülüyor, değil mi? Mantıklı. Peki ya soğutmaya devam edersek, daha da daha da soğutursak? İşte denklem bize teorik olarak hacmin sıfır olacağı bir sıcaklık olduğunu söylüyor. Evrenin ulaşabileceği en düşük sıcaklık, yani mutlak sıfır. İdeal gaz, evet, mükemmel bir harita gibi bize yolu gösteriyor ama unutmayalım, harita hiçbir zaman arazinin kendisi değildir. Şimdi o mükemmel modelimizden başımızı kaldırıp gerçekliğe, yani gerçek gazlara bir adım atalım. Peki, bu bizim mükemmel modelimiz gerçek hayatın karmaşasıyla karşılaştığında ne kadar işe yarıyor? O baştaki mükemmel varsayımlarımız geçerli olmadığında ne oluyor? İşte gerçek şu. Gaz parçacıkları ideal modelin aksine hem az da olsa yer kaplar hem de birbirlerine karşı tamamen kayıtsız değillerdir. Aralarında zayıf da olsa çekim kuvvetleri bulunur. Tıpkı kalabalık bir odadaki insanlar gibi. Özellikle sıkıştıklarında, yani basınç arttığında bu küçük detaylar bir anda çok büyük farklar yaratmaya başlar. İşte modelle gerçeklik arasındaki farkı bu grafikte net bir şekilde görüyoruz. Şu kesikli çizgiler ideal gazın o mükemmel, tahmin edilebilir dünyası. Ama bakın şu katı çizgiler, onlar gerçek gazların davranışı. Bazen nasıl da modelden saptığının, kendi yollarını çizdiğini görüyorsunuz, değil mi? İşte bu bilimin ta kendisi. E tabi bilim insanları da bu sapmayı görmezden gelmemiş. Denklemi güncellemişler. Van der Waals denklemi dediğimiz şey aslında ideal gaz yasasında yapılmış iki küçük ama çok akıllıca bir ayar. Biri parçacıkların o minicik hacmini hesaba katıyor, diğeri de aralarındaki o zayıf çekim kuvvetini. Ve bu iki küçük düzeltme sayesinde modelimiz gerçeğe bir anda çok daha fazla yaklaşıyor.
Tamam, şimdiye kadar hep gazlardan bahsettik. Ama termodinamiğin asıl gücü ne biliyor musunuz? Kurallarının evrensel olması. Yani bu yasalar sadece gazlar için işlemiyor. Sıvılar ve hatta katılar için de geçerli.
Mesela suyun neden tam olarak 100 derecede kaynadığını hiç düşündünüz mü? Ya da sıkılan bir parfüm kokusunun odaya nasıl yayıldığını? Bütün bu soruların cevapları yine o aynı temel ilkelere dayanıyor. Enerji, basınç ve sıcaklık arasındaki o muhteşem ilişki. Bu grafikte bize çok basit ama önemli bir gerçeği gösteriyor. Bir sıvıyı ne kadar çok ısıtırsanız o sıvı o kadar çok buharlaşmak ister. Biz bu buharlaşma isteğine bilimsel olarak buhar basıncı diyoruz. Ve termodinamik sayesinde sıcaklığın bu isteği nasıl değiştireceğini neredeyse kusursuz bir şekilde hesaplayabiliyoruz.
Peki, bütün bu konuştuklarımız, yani sistemler, ideal gazlar, denklemler, bütün bunlar ne anlama geliyor? Tüm bu bilgilerin sonunda elimizde ne var?
Artık elimizde gerçekten güçlü bir araç seti var. Termodinamiğin temel dilini, alfabesini öğrendik. Artık evrene baktığımızda sadece cansız nesneler değil, sürekli olarak birbiriyle enerji alışverişi yapan sistemler görüyoruz.
İşte termodinamik düşünce tarzı tam olarak bu. 1. Neyi inceleyeceğini tanımla. 2. Onun mevcut durumunu ölç. 3. Gelecekte nasıl davranacağını tahmin etmek için elindeki yasaları, yani modeli kullan. Bu üç basit adım, enerjinin sırlarını çözmenin altın anahtarı.
Artık enerjinin dilini konuşmaya başladığımıza göre şimdi asıl büyük soruları sormanın tam zamanı. Enerji neden hep tek bir yönde akmaya meyilli? Neden odanızı toplasanız bile zamanla yine dağılır? Neden her şey eskir? Evrenin bu en temel yasaları bizi nereye götürecek? İşte bu soruların cevabı bir sonraki keşfimizin konusu olacak.